Uzatım bedelini yatırma işlemi. Telefonumuzdan Ziraat Mobil İnternet Bankacılığı uygulaması açılır ve şifre ile giriş yapılır. Birinci aşama olarak menü sekmesine basılır. İkinci aşama olarak ödemeler sekmesine basılır. Üçüncü aşama olarak diğer ödemeler sekmesine basılır. Dördüncü aşama olarak diğer kurumlar sekmesine basılır. Bu sekmede arama bölümüne T A P D K yazılır ve çıkan bölümde T O B, Tütün ve Alkol Daire Başkanlığı, M T A P D K, Online Yeni Satış Belgesi ve Süre Uzatım İşlemi yazan bölüm seçilir veya alt tarafa doğru ekranı kaydırarak alt tarafta çıkan bölümde yine aynı işlem seçilir. Referans No bölümüne satış belgesi üzerinde yazılı olan kurum sicil no yazılır. Referans No bölümüne T C kimlik numarası ile yapılan işlemler hatalı olacağı için faal süre uzatım bedelleri geçersiz olacaktır. Kurum sicil no yazılırken son iki hanede yer alan P T, P I, A I gibi sicil kodları girilmez. İlk olarak tütün veya alkol ruhsatına ait ödemelerden biri seçilmelidir. İkinci olarak ödeme yapılacak hesap seçilerek işlem tamamlanır. Bankamatik üzerinden süre uzatım bedelini yatırma işlemi. Birinci aşama olarak kartsız işlemler sekmesine basılır. İkinci aşama olarak ödeme işlemleri sekmesine basılır. Üçüncü aşama olarak fatura ödemeleri sekmesine basılır. Dördüncü aşama olarak diğer faturalar sekmesine basılır. Beşinci aşama olarak diğer sayfa sekmesine basılır. Altıncı aşama olarak sonraki sayfa sekmesine basılır. Yedinci aşama olarak T A P D K süre uzatım sekmesine basılır. Sekizinci aşama olarak telefon no girilir. Referans no bölümüne satış belgesi üzerinde yazılı olan kurum sicil no yazılır. Referans no bölümüne T C kimlik numarası ile yapılan işlemler hatalı olacağı için faal süre uzatım bedelleri geçersiz olacaktır. Kurum sicil no yazılırken son iki hanede yer alan P T, P I, A I gibi sicil kodları girilmez. Onuncu aşama olarak tütün veya alkol ruhsatına ait ödemelerden biri seçilmelidir. On birinci aşama olarak ödeme yapılacak bedel bankamatiğe yerleştirildikten sonra devam tuşuna basılır ve süre uzatım bedeli yatırma işlemi onaylanır.
Bilgisayar üzerinden süre uzatım bedelini yatırma işlemi. Bilgisayar veya laptop üzerinden Google İnternet tarayıcısına girilerek arama sekmesine Ziraat İnternet Bankacılığı yazılır, sayfa açılır ve şifre ile giriş yapılır. Birinci aşama olarak menü sekmesine basılır. İkinci aşama olarak ödemeler sekmesine basılır. Üçüncü aşama olarak diğer ödemeler sekmesine basılır. Dördüncü aşama olarak diğer kurumlar sekmesine basılır. Bu sekmede arama bölümüne T A P D K yazılır ve çıkan bölümde T O B, Tütün ve Alkol Daire Başkanlığı, M T A P D K, Online Yeni Satış Belgesi ve Süre Uzatım İşlemi yazan bölüm seçilir veya alt tarafa doğru ekranı kaydırarak alt tarafta çıkan bölümde yine aynı işlem seçilir. Referans No bölümüne satış belgesi üzerinde yazılı olan kurum sicil No yazılır. Referans No bölümüne T C kimlik numarası ile yapılan işlemler hatalı olacağı için faal süre uzatım bedelleri geçersiz olacaktır. Kurum sicil No yazılırken son iki hanede yer alan P T, P I, A I gibi sicil kodları girilmez. İlk olarak tütün veya alkol ruhsatına ait ödemelerden biri seçilmelidir. İkinci olarak ödeme yapılacak hesap seçilerek işlem tamamlanır.